Yaşıyor.
Yaşar tabii. Solucan hemen ölür mü öyle? Ha ha, hangi köylülerle nerelere düştük ya. Şunları burada biriktirelim. Şuraya bak, şuraya, şuraya. Hala götümü çekip duruyorsun ya.
Ben de pıt pıtlayayım mı köşeden?
Yok yok. Ben de o kadar bilmiyorum. İnşallah doğrudur.
Doğrudur.
<laughs>
Otlar var orada, yırtayım mı onları?
Yırtmak mı?
<laughs>
<laughs>
Gülizar teyze kaçma gel.
İsyan ettim.
<laughs> Çok iyisin.
Haydi bakalım. Gel.
<laughs> Günaydın.
Yepyeni videoyla karşınızdayız arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün köylü olduk.
Evet.
Ben köy muhtarının yakışıklı oğluymuşum.
Hı.
Bu da köyün en güzel kızıymış.
Köyün en güzel kızı.
Hikayede yazdık yani.
<laughs> Tabii.
Bugün arkadaşlar baba evinin bahçesindeki eşyaları, bahçeyi, baba evinin bahçesini düzenleyeceğiz.
<laughs>
Arkadaşlar şu alanı düzenleyeceğiz. Şimdi bütün işimiz burada. Bu alanı düzenleyeceğiz. Bu da bizim koruyucu kurdumuz Mihriban Hanım. Bizi koruyacak mı burada biz çalışırken? He? Zilli Zarife. Bu da malzemeci arkadaşlar. <laughs> Malzemelerimizi getirdi. Kendisi anam olur. Bak <laughs> köylüye bak, köylüye gel buraya. <laughs> Babam diyor ki bel aldınız mı böyle. Bel? O ne?
Ben babam kendinden bahsediyor zannediyor. Aldık diyor. <laughs> Annem diyor yok.
Bel diyor, bel.
Ben ne?
<laughs> İşte nasıl anladın yani babam kendinden bahsediyor.
Ben dedi sandım. <laughs> Ben de evet diyor.
<laughs>
Aldık.
Arkadaşlar bizim max köylülük işte.
<laughs>
Ya bıraksana bizim işimiz, sen ne yapıyorsun kadın? Ey çık, çık tarlamızdan.
Baba.
Tarladan çıkar mısınız hanımefendi?
<laughs> Babama bak.
Bakın kibar köylü olmaya çalışıyorum. Tarladan çıkar mısınız?
Babama bak, babama. <laughs>
Ha, mevzuya gelir gibi geliyor. Görüyor musun yavruyu?
Ay.
Ey yavrum be. Oo.
Solucan çıkarttım.
Ne yaptın?
Solucan çıkarttım.
Hani?
Aha.
Hayvana eziyet etme.
Yaşıyor.
Yaşar tabii. Solucan hemen ölür mü öyle? Ha ha, hangi köylülerle nerelere düştük ya. Bu bayağı sertmiş ha. Ama yapılıyor böyle. Ufak ufak şey yaparsan yapılıyor. Bak. Mekkicim böyle zor oluyor. Ne yapacaksın? Şuradan gireceksin. Gördün mü? Azar azar yapacaksın, yapacaksın. Taş var hep buralarda. Burası yumuşak. Hoppa. Ulan şuraya çok biriktirdik ya. Ha, millet köyde bunları artık motorlarla yapıyorlar. Eliyle yapan kalmadı. Değil mi? Motor olmayan da veriyor parasını emekli maaşından. Kız. Ne yapıyorsun Gülo? <laughs>
Yapıyorum, inşallah doğru şeyleri alıyorum da. Burada biraz solucanlar var.
Oy oy.
Ulan hakikat zor iş ya. Şuralara çok girmiyorum yoksa atacak bunlar.
Ne yapacağız sonra oralara?
O elindekilerle düzelteceğiz toprağı. Sonra toprağı dinlendirmeye bırakacağız.
Bunları yolayım mı ben?
Sen yolabildiğin kadar yol.
Ben de pıt pıtlayayım mı köşeden?
Yok yok.
Şunu yapayım o zaman.
Hoppa.
Marabalarınız yok mu Mete? <laughs>
Ne?
Marabaların yok mu? <laughs>
Ama arabaya para verecek göz var mı bende be?
Ağanın oğluna bak. <laughs> Köyün Yağız delikanlısı.
<laughs>
Bunlarla ne yapıyoruz baba?
İnce işler ince. Gel bakayım. Gördün mü bak. Bu çiftçi hareketidir, gördün mü? Al. Devam ki hemen. Ne o? Zararlı ot. Boş ot. Yukarısı da böyle. Yukarısı bizim olmadığı için yukarıyı yapmıyoruz. Bizim burası var. Bu kısım. Bir de şu aşağı kısım var. Orayı da göstereceğim size. Sen ne yapıyorsun? Köylü kızı.
Bunları topluyorum.
Ha?
Köyün en güzel kızı diyecektin, öyle değil.
Köylü kızısın ama hala bir havalısın.
<laughs>
Çarığında bokla geziyorsun. Hayvan bokuyla.
Ya. Kombinime 10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
Şöyle bakıyorum hemen geriden bir saniye. 10 üzerinden 2.
Neden?
Çünkü çok çirkin.
<laughs> Sanki çanaklarına bak.
<laughs> Ne varmış benim halimde? Ne var ya benim çarığım emek kokuyor ya. Allah Allah. Sen ne yapıyorsun şu an?
Şu an ben burayı düzeltiyorum.
Nesini?
Kökler, otlar var.
Mesela ne var burada?
Kökleri alıyorum ki kazırken <laughs> ne yaptım ben de bilmiyorum.
<laughs> Niye? Hayır, ne yaptığını biliyorum da niye yaptığını bilmiyorsun değil mi? <laughs>
<laughs> Niye yapıyorum? <laughs>
Cahil kare. Bunlar zararlı otlar yavrucuğum, tamam mı? Bunlar ne ektim buraya? Domates. Domates büyürken bu zararlı otların kökleri o köklere zarar veriyor. O yüzden. Ben de o kadar biliyorum. İnşallah doğrudur.
Doğrudur.
<laughs>
Hepsini alacak mı?
Çalış. En son bir de toprağı düzenleyeceğiz seninle.
Nasıl yapacağız onu?
Bellediğimiz yer var ya.
Arkası.
Karman çorman değil mi? Tırmıkla böyle düzenleyeceğiz.
Ha.
Dümdüz yapacağız yani toprağı.
Tamam.
Nereye atıyorsun bunları? Yukarıya mı?
Yukarı.
Haydi bakalım.
Şu an Mete ile yer değiştirdik. Biraz o temizleyecek otları.
Normalde bu otlar şeyle temizleniyor, elle. Eldivenimiz olsa öyle bir asılıyorsun. Ekosistem değişiyor böyle. Bir çekiyorsun böyle toprak moprak falan. Şunları burada biriktirelim. Şuraya bak, şuraya, şuraya. Hala götümü çekip duruyorsun ya.
<laughs> Ne demeye çalışıyorsun?
İsyan ettim.
<laughs> Hırsız kapıda.
Hani pis, pis, pis.
<laughs>
Gel buraya. Bakıyor bir de.
Hırsız. İçeri girmeye çalışırken yakalandı. Ne yapıyorsun orada?
Röntgenci.
He? Bakın buralar yapıldı. Düzleyeceğiz buraları.
Niye böyle sertleşiyor peki?
Toprağından.
Nasıl toprağından? Bu toprak hep mi böyle? Şimdi ikinci bellemeye düzelir dedin ya.
Aha.
Ondan sonra bir daha bellersen gene mi sert olacak?
Yok, daha güzel.
Yani bellemeyi bırakırsan sertleşiyor.
Oğlum şimdi belledik ya.
Tamam. Ya bellemesen burayı böyle bellemedikçe sertleşir ha.
Tabii.
He tamam. Vay leme le le leme leme le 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 leme le leme le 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 leme le leme le le. Hoppa!
Bu işler hakkında ne düşünüyorsun? İzlenimin nelerdir?
Bu işler olması gereken bir iş. Bu işler dünyanın <laughs> arkadaşlar. Yavrum çiftçilik olmazsa insan olur mu ya? İnsan olmaz insan. Çiftçilik olmazsa insan. Bak doğa olmaz demiyorum. Doğa her türlü var olur. Ama insan olmaz. Değil mi Mekki Bey? Bu işler hakkında ne düşünüyorsunuz? Çiftçilik hakkında. Köye bir ev yapsam gideceğim dedi. <laughs> 2024 toprak kreasyonu.
10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? <laughs> 1.
100 üzerinden 500 veriyorum.
<laughs> Oradan bir solucan düşseydi ağzına.
Etin kilosuna zam geldi zaten. Bakın. Topraktan mandal çıkıyor mandal. Öyle verimli bir toprak.
Çıkan tezekleri böyle ezeceksin.
Tezek dediğin, hani burada tezeğin ne işi var baba?
Abi işte böyle bunlar tezek diyorlar ya bunlara.
Tezek hayvan boku değil mi ya?
Ya o da öyle, buna da öyle diyorlar.
Köylüler öyle diyor ha.
Aha, tezek işte böyle ters çevireceğim. Otlar bir daha büyümez. Kökleri dışarı çıkıyor ya.
Ha.
Kuruyor sonra. Böyle çıkanları ters çevireceğim böyle.
Tazikli mi yapayım? Ha tamam.
Bırakalım.
Yeter mi buraya? Ha sana gel. <laughs> Ha sana geldi hep değil mi? Gülizar teyze kaçma gel. <laughs> Daha iyi böyle. Sulamayı kolay zannediyordum. Daha suluyor muyuz? Hepsini ıslattı. <laughs> Köylü kız olmazmış benden. <laughs> Bu da yorucu. Ben hiç sevmedim.
Çalış çalış.
<laughs>
Başlık parasını çıkarmamız lazım.
Hazır yemek çok kolay.
Ananı satayım, bu nasıl solunca oldu lan?
Bakayım.
Yılan gibi.
Kocaman.
Ay burada da var solucan.
Solucanlara vurma da.
Otlar var orada. Yırtayım mı onları?
Yırtmak mı?
Koparayım. Aa, patladı elim. Kanar mı? Bilmiyorum ama ay derimi çekti. Elimi soydu.
Bir şey olmaz bunda.
Bu alsak mı?
Alma kalsın, bir şey olmaz.
Alırsan açıkta kalır, daha çok acıtır.
Biraz patlamış kenarı da.
Bak.
Bir şey olmaz yani, ondan ne olacak? Köylü devam. Oyna. Devam.
Ağladı. Artık tek elle çalışmak zorundayım. Biraz sızlıyor derisi. Geriliyor şu an derisi. Mete bilerek bana buraya yaptırttın.
Gel lan buraya.
<laughs> Hayır gelemem.
Gel bir kere şunu bir sapla şöyle.
Tek elle tutabiliyorum artık.
Bak gene gidiyor bak. Arkadaşlar işimizi bitirdik ama biz de bittik. Bu çiftçilik olayı gerçekten zor ve yorucu bir olaymış.
Ben hiç sevmedim şahsen.
Zeynep elini patlattı.
Evet, gazi oldum.
Aslında
Zaten çalışmak istemiyordum. Bu da tuzu biberi oldu.
benim eller de pek iyi durumda sayılmaz.
Bakayım.
Patlamadan kurtardık ama şuraları.
Evet, sertleşti.
Evet. Son durum bu. Buradan şuralara kadar eşeledik. Sonra burayı düzenleyeceğiz. Toprağı düzelteceğiz ve sonra ekime hazır bir şekilde bekleyecek. Bir sonraki videoda da inşallah buranın ekimiyle karşınıza çıkarız. Kendinize iyi bakın. Ben acayip yoruldum. Sırtım terledi. Rüzgar artık esmeye başlıyor. Daha sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda... Yok, 5 kere aynı şeyi söyledim.
Aynen. <laughs> Hoşçakalın.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Ne videosu çekmemizi istediğiniz... Ne videosu çekmemizi istediğiniz olmuyor.
Yoruldun ya.
Nasıl bir cümle kurmamız <laughs> lazım?
<laughs> Nasıl bir video istiyorsunuz? Ne izlemek istiyorsunuz? Onu yorumlarda belirtirseniz biz de çekebiliriz.
Aferin kız.
Bak ben biliyorum.
<laughs> Ben bu cümleyi kuramadım.
<laughs> Ben biliyorum bu işi.
Al, bir şey yapmaz. Al işte, hayvanı ters döndürdün.
Ay ters çevirdim. Ne yapacağız?
Ben şunu düzelteyim. Arkadaşlar görüşürüz.